Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak ilçemizde sağlık, huzur ve düzen için 7/24 görev yapmaktayız. Bu görevlerimizin başında işletmelerde hijyen denetimi ve kaçak yapılarla mücadele geliyor. Ekiplerimiz aralıksız olarak şantiyelere giderek ruhsat, güvenlik tedbirleri ve diğer konularda denetimlerini sürdürüyorlardır. Bodrum'daki inşaat firmaları sahipleri ve şantiye şeflerinin inşaat ruhsatları gibi konularda gerekli hassasiyet göstermelerini bekliyoruz. Ayrıca ruhsat alarak inşaata başlayan şantiyeler de mutlak suretle ruhsat tabelasını asmak ve gerekli güvenlik tedbirlerini almak zorundadır. Bu arada imara aykırı şekilde ikametlerine eklenti yapanlara karşı da ekiplerimiz gerekli denetimler sonunda tanzim ettikleri tutanakları ilgili birimlere sevk ediyorlar ve bu yapılar <clears throat> hakkında daha sonra para cezaları ve yıkım kararları uygulanmaktadır. Diğer bir konu ise beton mikserlerinin yollarımıza zarar vermesi konusu. Bu konuda da beton firmalarının sahiplerinin çalışanlarını ikaz ederek yollara atık beton dökülmesini engelleyici tedbirleri almalarını ve bu konularda dikkatli özen göstermelerini rica ediyoruz.